Bu videoda daha önce PLC'de yapmış olduğum devir bekçisi problemini Finder OPTA PLC'de yapacağız. Arduino IDE programıyla programlıyorum. Önce şöyle bir programa bakalım. Program kodlarını burada yazmayacağım. Daha önce yaptığım, denediğim bir program bu. Çünkü burada kodları yazarken vakit kaybı olacak. Vakit kaybetmeye gerek yok. Videoyu uzatmaya gerek yok. Zaten YouTube'daki videonun alt kısmına, açıklamalar kısmına bu kodu da bir şekilde yapıştırmaya çalışacağım. Orada süslü parantezleri kabul etmiyor ama bir şekilde onun yerine de başka bir şey koyarak ya da işte süslü parantez yazarak bu kodları da YouTube'daki videonun altına yenileyeceğim. Şimdi hafıza alanları açmışım. Unsigned integer yeni zaman diye içine 0 değerini atamışım. Bu yeni zaman değişkenim benim. Burada millis komutunu kullanacağım devir bekçisinde. Bir tur zamanını alacağım. İşte onu devir sayısına çevireceğim. Alt üst limitler vereceğim. Burada akıp giden millis komutundaki zamanı işte orada sensörün yükselen kenarında benim bir şekilde ne yapmam lazım? Görmem lazım. Sensörün yükselen kenarında millis komutunu yeni zaman içerisine atacağım. Tur zamanı sensörün her gördüğünde, her yükselen kenarındaki bir turluk zamanı alıyorum. Bu daha sonra devir sayısına çeviriyorum. Alt limit ve üst limitler, burada devir sayısının alt ve üst limitlerini belirliyorum. İşte 50'nin burada ne var? Alt limit 50'nin altına düşmesi ya da 70'in üstüne çıkmasında örneğin motoru durduracağım biraz sonra. Bekleme sayaç dediğim bir şey var. Bekleme sayaçta şu olabilir. Geçici rejimlerden dolayı motor devri yükselmiş ya da düşmüş olabilir. Burada bekleme sayacı kadar, mesela ben 3 kullandım. 3 kere peş peşe yüksek devir ya da düşük devir hatası verdiğinde motor devre dışı bıraktıracağım. Buradaki bool şart low olarak değer atadığım değişkense burada benim daha önceki bantla ilgili çözmüş olduğum örnekte de sensörün yükselen kenarını görebilmem için kullandığım bir şart. Burada Opta'nın üstünde ledler var. LED D0 motorun çalıştığını gösteriyor bana. LED DR işte aktif inputları gösteriyor. Bunların her biri tabi output, LED built-in bu bana işte PLC'nin aktif olduğunu gösteriyor. Üstündeki yeşil LED bu. D0 bana motoru çalıştıran, bant motorunu çalıştıran dijital çıkışım. A5 butonum, A4 butonum. Bunlar start stop butonları olarak kullandım. A5 benim start, A4 stop olması lazım. Bundan önceki örnekte ben normalde kapalı bir butonu, stop butonu, normalde kapalı bir butonu burada stop olarak kullanmıştım. Değilini almıştım. Şimdi o kısma hiç girmeyeceğim. Video çekme nedenim zaten o değil. Normal dışarıda açık butonlar kullandım. A7 benim sensör input'um ve burada bir online izleme olmadığı için neler olup bittiğini ara ara serial begin'de bilgileri almak için ne yaptım? Kullandım. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Benim Opta'nın üstünde inputlarda ve outputlarda LED yok. Klemens LED'leri yok. Klemens LED'leri olmadığı için işte input geldi mi, çıkış çalıştı mı, üzerindeki bunun durum LED'lerine ya da işte daha üst reset butonunun üstündeki kırmızı yeşil LED'lere görev atayarak ne yaptım bunları?
görmeye çalıştım. Mesela digital write LED built-in bu high, bu ne demek? Direkt loop döngüsüne girdiğinde bunu çalıştırıyor. Bu benim Opta üstündeki yeşil led. Program run'a geçtiğinde bu yeşil led devamlı yanıyor. Daha sonra kullandığım benim 3 tane girişim vardı. A4, A5 bunlar butonlarım ve A7 bunlar benim sensörlerim. Veya komutuyla bunlardan herhangi biri 1 olduğunda, yani ister buton 1, ister 2, isterse de işte sensör 1 olduğunda kırmızı ledi ne yapıyorum? Yaktırıyorum ki input olduğunu görebileyim diye. Daha sonra butonlar normale döndüğünde, yani hem A4 aynı zamanda A5 hem de A7 aynı zamanda low'a döndüğünde artık giriş yoktur. Herhangi bir giriş yoktur. Herhangi bir giriş olmadığı için de yukarıdaki kırmızı LED'i ne yapabilirim? Ben söndürebilirim. Zaten bu kırmızı normal yeşil LED yanıyor. Kırmızı LED yandığında da turuncuya dönüyor üstteki LED. Yeşil kırmızı karışımı. Burada çalıştırma ve durdurma işlemlerini yaptım. Yaptığım işlem ne? Yaptığım işlem şu. A4 butonuna basılmışsa, high olmuşsa motoru çalıştır, D0'ı high yap ve bu motorun çalıştığını benim üstündeki LED D0 durum LED ile göster. Eğer A5 butonuna basılmışsa, yani A5 input'u high olmuşsa ve buradaki işte dijital olarak D0'ı, yani motoru çalıştıran dijital çıkışı durdur ve üstünde bana bunun çalıştığını gösteren LED D0'ı da low'a çek. Bir de burada bekleme sayaç koymuşum. Bekleme sayaç ne? Yukarıda da açıkladığım gibi peş peşe kaç tane hatanın olduğunu görmek istiyorum. Geçici rejimlerden hata olabilir. Hemen ilk aşırı yük ya da düşük yükte ben motoru devre dışı bırakmak istemiyorum. Ben 3 beklemesi yapıyorum. 3 beklemesi yapıyorum. Üçüncüde de hata devam ediyorsa ben direkt ne yapıyorum? Motoru devre dışı bıraktırıyorum. Bu bekleme sayacı da bekleme sayacının içerisinde motor örneğin 3, 4, yani 4. arızaya girdiğinde, öyle söyleyeyim. 4. arızaya girdiğinde motoru durdurdum ama bekleme sayacının içerisinde hala veri var. Bekleme sayacı örneğin burası 4. Bu sayaç değerini benim bir şekilde sıfırlamam lazım. Stop'a bastığımda da sayacı işte ne yapıyorum? Sıfırlıyorum. Şimdi burada büyük bir if'im var benim. Aslında bütün benim programlamam şuradaki büyük if sorgusunun içerisinde oluyor. Bu buradan başlıyor. Şuraya kadar geliyor. Aslında benim tüm çalışmam bu if sorgusunun içerisinde oluyor. Bu if sorgusu ne yapıyor? Bu if sorgusu aslında bana sensörü gördüğünde bana bir yükselen kenar oluşturuyor. Nasıl oluşturuyorum bunu? Diyorum ki motor çalışıyorsa, yani D0 varsa, high'sa, bu V idi ve sensör digital read sensörden ben işte 1 okumuşsam, high okumuşsam ve şartım low'sa, şartın başlangıç değeri ne? Başlangıç değeri şartın low.
Şimdiye kadar ihtiyaç duymadım ama burada stop'a yine şartı low yapacak bir şeyde ne yapabilirsiniz? Koyabilirsiniz ama hani şimdiye kadarki denemelerde bu bana bir bug oluşturmadı. Eğer bu denemelerde bug oluşturacağını düşünüyorsanız yine stop'la da bu şartı low'a çekebilirsiniz. Çok da önemli değil. Hatta çekelim. Şuraya alalım. Şunu alacağım. Özür. Ctrl C. Şu neydi? Stop butonunun sorgusuydu. Bunun içerisine tabii bu eşit mi sorgusu. Şöyle yaparsanız eşitlik atamış olursunuz. Şartı da low'a çek. Bu bende dediğim gibi bu olmadığı zaman bir bug oluşturmadı ama bunu yapmak daha mantıklı olabilir. Şimdi başlıyoruz. Şart low'sa hemen getirip şartı high yapıyorum. If döngüsünde ilk yaptığım iş bu. Bunu high yapmamın nedeni ne? Sensör. Şuradaki sensör bir an görmeyecek. Yani tek çevrim görmeyecek. Belki o sensör işte atıyorum 500-600 milisaniye, işte 50 milisaniye, 30 milisaniye neyse yani bir müddet bu sensör bunu görmeye devam edecek. Ve sensör bunu gördüğü sürece devamlı şu işlemi yapmasını istemiyorum. Sensörün ilk gördüğü anda bu işlemi yapmasını istiyorum ve sensörü ilk gördüğü anda şurası A7 motor çalışıyorsa sensörü görmüşse şart low'sa başlangıç değeri neydi? Low'du. Şartı high yapıyorum ki bir sonraki döngüde şu low şartı sağlanması. Niye? Çünkü şart high, low şartı sağlanmadığı için sadece sensörü gördüğü ilk PLC döngüsünde bu if sorgusunun içerisine giriyor. Ve başlıyorum. Diyorum ki tur zaman. Bu benim tur zamanım ne? Sensörün bir sonraki çıkıntıyı gördüğü, yani sensör çıkıntıyı gördüğü, döndü. Bir sonraki turda yine gördü. O aradaki geçen zaman. O aradaki geçen zaman ne? Milis zamanı. Yani şu anda PLC'nin içerisinde akmakta olan zaman eksi yeni zaman. Yeni zaman ne? Yeni zamanı aşağıda göreceğiz. Ha, bu arada hemen yazdırmışım. Demişim ki tur zamanı, serial print, tur zamanını yazdırmışım. Daha sonra devri bulmam lazım. Bu tur zamanı ne? Bir turun saniyedeki gerçekleşme zamanı. Yani bir tur kaç saniyede gerçekleşiyor? Ben deviri ne olarak biliyorum? Devir bölü dakika olarak biliyorum. O zaman bir dakika 60 saniye, 1 saniye 1000 milisaniye ki burada milis komutu milisaniye cinsinden şey yapar, çalışır. O zaman 60 bini eğer ben tur zamanına bölecek olursam buradaki devir sayısını bulurum ve devir sayısını ne yapmışım? Ekrana yazdırmışım. Ve yeni zamanı şimdi milis olarak atama yapmışım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu yeni zaman eşit milis, yani mevcut akıp giden zamanı yeni zamanı atamayı yukarıda yapamazsınız. Niye? Örneğin şurada bir yerde yaptığını düşün. Şu aralıkta yaptığınızı düşün. Yeni zaman eşittir milis. Zaten milisi burada kullanıyorum. Milis eksi yeni zamanda bir önceki satırda atanmıştı. Buradan herhangi bir değer elde edemezsiniz. Tamam. Ya da şu arada bunu işte kullanamazsınız. Bu ilk çevrimin şuradaki yükselen kenarına gerçekleşmek zorunda. Dediğim gibi eğer burada eşittir yeni zaman milis atarsanız aşağıda zaten az önce yukarıda milisin içine aldığı yeni zaman milisi içine almıştı.
Mevcut milisi için almıştım. Mevcut milis belki birkaç ne diyeyim mikrosaniye aradan geçti. Aşağıda da yukarıda bir önceki satırda aldığı değeri çıkarıyorsun. Buradan tur zamanı elde edemezsin. Tekrar şunun üstüne biraz duralım. Tur zaman demişim. Mevcut akıp giden milis zamanı eksi yeni zaman. Yeni zamanı ben nerede tuttum? Bir önceki sensörü gördüğü anda tuttum. Tur zamanını hesapladık. Bunu devir bölü dakikaya çevirdik. 60.000'e tur zamanına bölerek. Şimdi artık ben şu an sensörü gördüğü anki işte akıp giden milis zaman değerini yeni zamana atayabilirim. Ve ne oldu? Sensör bir sonraki turda, bir önceki turda yani şu an atanmış olan akıp giden, şu an akıp giden ve yeni zamana atanmış olan dönecek buradaki zaman değerini, yani bir tur önceki milis değerini kullanacak. Şimdi devire alt ve üst limitler vermişim. Alt limitim benim ne? 50, üst limitim benim ne? 70. Şimdi geldim, bunlar ne anlama geliyor? Bunları da yazdırırken seri printle ikisini çizgi arasına aldım. Yani boş çalışma ve aşırı yük. Diyorum ki devir sayısı alt limitin altındaysa, alt limit ne? Örneğin 50, üst limit ne? 70. Ben bunu 60 devirlerde çalıştıracağımı düşünürsem işte 51 ile 69 benim aralığım, range'im. 60 devir olarak bunu düşünecek olursak neredeydi o? Diyorum ki eğer devir sayısı 60'ın altına düştüyse bu motoru zorlayan bir şey var. Motorun devri düştü. Bu benim için aşırı yüktür. Ya da benim devir sayım yermiş olduğum üst limitin üstüne çıkacak olursa, bant kopmuştur ya da beklediğimden daha az yük vardır ki beklediğimden daha az yükten ziyade şu bant kopmuştur. Artık bantın kendisi motora yük olmuyordur. Motor boşta çalışmaya başlamıştır ve aralık olarak belirlediğim range değerin üzerine çıkmıştır. Bu da benim için boş çalışmadır. Ondan sonra diyorum ki hata sayısını bulmaya çalışıyorum. Hata sayısını bulmaya çalışmam ne demek? Tamam. İşte bir kere aşırı yük olabilir. Bir sonraki devirde ya da bir sonraki devirde bu aşırı yük normal devre dönmüş olabilir. Bu bir geçici rejimdir. Bunları görmeyeyim. Yani aşırı yükü görür görmez ne yapmayayım ben? Şeyimi çalıştırmayayım. Motoru devre dışı bırakan yapıyı çalıştırmayayım. Diyorum ki şuraya geliyorum. Devir alt limitten küçükse devir, bu ne? Alt limit. Örneğin devrim kaç? Alt limit ne vermiştik? Şuradan bir daha bakalım. 50, üst limit 70. Devrim örneğin 45. 45 alt limitten küçük mü? Evet. Buradan sağlanır şu. Veya demişim. Bu ayrı ayrı if sorgusuna da alabilirim ama veya var. Devrim üst limitin üstündeyse örneğin 50, 9, 49 50'den küçük mü? Aşırı yüke girer zaten. Nereden aşırı yüke girer? Bak örneğin 49 dediniz. 50'nin altında zaten aşırı yüke burada giriyor. Ya da devir sayıp üst limit belirlediğim 70'in üstündeyse bak. Bu da ne zaten? Boş çalışma. Yani şuradaki her iki arıza durumunu tekrar veyalamışım.
Bunlardan herhangi bir olduysa bekleme sayacımı bir arttır demişim. Örneğin bekleme sayacım 1 ise şu işlemde bu 2'ye çıkacak. Bu bir sonraki tur devam ederse 2'ye çıkacak. Bir sonraki tur devam ederse 3'e çıkacak. Ondan sonra devir normal aralıklardaysa, yani ne demek? Devir alt limitin üstündeyse bu sefer V koyuyorum. Devir alt limitin üstündeyse, yani 60 belirlemiştim. 50'nin üstünde mi? Üstünde. Bu 1. Devir üst limitin altındaysa 60-70'in altında mı? Evet, 60-70'in altında. Hem devir alt limit hem devir üst limit aralığındaysadır bunun anlamı. O zaman geçici rejim bitmiştir. Bekleme sayacımı ben sıfırlayabilirim. Daha sonra şöyle bir şey yapmışım. Demişim ki eğer sayaç 3'ten büyükse, 2'den büyükse ne kadar bekleyeceğinize kalmış bu. Sayaç demişim 3'ten büyükse motoru ve LED'i durdur demişim. Ve burada da hatalı tur sayısını vermişim. Hatalı tur sayısını üstte de verebilirsiniz, burada da verebilirsiniz, fark etmez. Daha sonra ben bu if sorgusunu ne yapmışım? Kapatmışım. Şurada ne vardı benim? Yüksek kenar oluşturmak için kullanmış olduğum, nerede o? Şartım vardı. Şart low'du. Şartı high yapmışım. Daha sonra içerideki sorgum iş bitmiş. Program devam ediyor. Şurada diyorum ki sensör low mu? Artık sensör kurtulmuş mu? Yani sensör high'dı, low'a dönmüş mü? Sensör low'a döndüyse, şart da high'sa, high nerede yapmıştık? Bir önceki asıl sorgumda yapmıştım şurada. Tekrar bunu işte low'a çek. Low'a çektik, döngü bir daha girer mi? Low'a çektik, döngü bir daha girmez. Niye? Bakın, şartı low'a çekebilmeniz için sizin sensörün low'da olması lazım. Sensörün sıfır olması lazım. Sensör sıfırsa zaten şu şart sağlanmıyor. Bu şart sağlanmadığı için ancak bir sonraki turda yükselen kenarda bu buraya girer. Döngüye girer. Şimdi bunları niye slash slash koymuşum? İlk etapta devreye girmesini istemiyorum ben bunların. S ekranı daha iyi görebilmek için. Bunu gönderelim PLC'mize. Gönderdim. Seri ekrandan izleyeceğiz. Seri ekranı aldım. Arada bir bağlantı, benim USB'ler çok sağlam değil, gidiyor geliyor ama yaklaşık 16 voltlarda normal devre yakalıyordum. Çalıştırayım. Uç çıkmış. Pardon, çalıştıralım. Bakın devir sayısı 67, 64, 65 bu şekilde gidiyor. Boş çalışma sensörü yarım yakaladı, tam yakaladı davası nerede durduğuna bağlı. Hatalı tur sayısına girmiyor. Devre arttırıyorum. Hatalı tur sayısı. Tabi bağlantı koptu. Stop'a basayım. Tekrar alıyoruz.
Hatalı tur sayısı 2. Ha, özür. Hatalı tur sayısını devre dışı bırakmıştım. Doğru. Peki boş çalışma. Şu anda deviri nerede? 73'lerde. 70'in 75, 73. Bu benim için neydi? Boş çalışmaydı. Devri düşüreyim biraz. 67, 59. 50'nin altında da aşırı yük verecekti bana. 49 aşırı yük hatası bakın vermeye başladı. Gördünüz mü? Şimdi normal devri alayım, orada bırakayım. Kaçtı benim normal devrim? 60'larda falan. Durdurayım. Özür. Hatalı devreye girdi, niye şey yapma dedik ya. Onu halledeceğiz şimdi. Şura çünkü devrede değildi. 3'ün üstü. 3'ün üstünü kim sağlıyor bana? 4. Görebilmemiz için 4 olması güzel. Bunu gönderelim. Şimdi ne olacak? 4 kere hata verdiği zaman motorumu durduracak. Tabii ondan sonra stopla başlamamız lazım. Alalım şöyle. Seri monitörü bir daha temizledim. Başlayalım. 58, 61, 57 yani 50-70 aralığında devam ediyor. Düşüreyim. 50'nin altına düşürelim. Aşırı yük, aşırı yük 2, aşırı yük 3 ve 4'ü gördüğü zaman da devre dışı bıraktı. Yani devri düşürdüm ben aslında, burada yaptığım iş o. Stop'a basalım. Şu seri monitörü bir daha bir temizleyeyim. Bu sefer de boş çalışma vereyim. 60 devirlerde gerilimi yükselteyim. 66, 70, boş çalışma 1, hata sayısı normale düştü bakın. Hata sayısını sıfırladı. Çünkü orada bir iki tur 70'in üstüne çıktım. Geri düştüm. Bir daha çıkıyorum. Hata sayısı 1. Tabi burada offline'a gittiği için göremedim. Tekrar onu bir daha deneyeceğiz. Bazen kesiyor. Benim USB'den kaynaklı olduğunu düşünüyorum ben bunu. Tekrar normal bir değere getireyim. Seri ekranı alalım. Offline. Şu anda online aldım. Bastım çal. Stop'a basmamıştım. Stop.
64 normal tur sayısında arttıracağım. 70'in üstüne çıktım. Ne diyor? Boş çalışma, boş çalışma. 4'ü gördüğü zaman da devre dışı kaldı. Şimdi burada bir şey göstermek istiyorum size. Şu devre dışı bırakan kısım nereydi? Burayı bir çıkarayım devreden. Tekrar. Bu program beni aşırı derecede uğraştırdı. Aşırı derece uğraştırmasının nedeni yazım değil. Ben bunu setin üstüne bir sensör bağlamıştım. O sensörle denemiştim. Bunu bir göndereyim bu ara. O sensörle denemiştim. Sensör bana arada normalde işte 680, işte 600 milisaniyelerde falan tur zamanı verirken sensör arada bir 20 gibi, 30 gibi ve bunu randomize olarak veriyor. Yani 3 turda yapsanlarım, 5 turda yapsanlarım, bir 15 tur normal çalışıyor, bir tur normal çalışıyor, hatalı zaman veriyor, 3 tur normal çalışıyor, bir hatalı zaman veriyor falan. Beni o kadar çok uğraştırdı ki. Arduino CC'deki formlara yazdım, interrupt'la denemeler yaptım. Milis komutuma hatalı ki dedim. Yani o kadar fazla olasılıkları denedim ki. Ya bir türlü çözemedim yani. Arkadaşları, bilen arkadaşlar falan danışıyorum. Beni çıldırttı. En son dedim ki ya bir de sensörü değişeyim. Sensörü değiştim. Sensörü değiştikten sonra daha başka bir sensör taktım. O sensör kullandığım, şu an kullandığım mesela göstermek için kullandığım sensör çıkmaydı. Daha sonra sıfır bir sensör kullandım. Yani sensörden kaynaklıymış. İşte serial ekran serial begin'de mi hata var? Şeye yetişemiyor mu? Haberleşmeye yetişemiyor mu falan. İşte acaba taşma biti mi oluşturuyor, zaman mı büyük? Bir sürü bir şey uğraştım. Hatta ulan dedim bu cihaz bunu beceremiyor mu dedik. Ya bu cihaz endüstriyel bir cihaz, niye böyle bir şey yapar? Bayağı bir uğraştırdı. Şimdi bakın. Devam edeyim. Değmeyen yerler var. Bundan kaynaklı. Tur zamanlarına bakalım. Tur zamanı 14, 74, 141, 5, 3, 1, 4, 726. Bu tamamen 3, 7. Bunlar tamamen benim sensörden kaynaklı hatalarım. Sensör ya parazit yaptı ya gördüğünde yükselen kenar ve düşen kenarlarında ayrı ayrı pulse gönderdi. Bununla ilgili bir sıkıntı yaşadım. Buradaki benim sıkıntı yapan ve beni yaklaşık 3 gündür uğraştıran şey sensörden kaynaklı oldu. Bunu gördüm. Şimdi PLC'ye az çok hakimliğim var. İşte PLC'yi bilirim ama Arduino IDE programına hakim olmadığım için, bir de bu CPU'yu tanımadığım için acaba CPU'dan kaynaklı Diye bayağı bir araştırma falan yaptım. Milis komutu mu düzgün çalışıyor, çalışmıyor falan diye ama bunların her biri bana bir tecrübe oldu. Sonunda hatam benim donanımsal sensörden kaynaklı olduğu ortaya çıktı. Ama bayağı bir uğraştırdı. Tecrübe önemli bir şey. Arkadaşlar bu videoda öyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.